Denize dalmaya çalışan ancak başarılı olamayan sahildeki karabataklar kayalıkların üzerinde durmakla yetiniyor. Marmara'yı kaplayan müsilajın Ege Denizi'ne doğru akmaya başladığı ve Ordu'nun Fatsa sahilinde de ortaya çıktığı görüldü. Halk arasında deniz salyası olarak bilinen müsilaj, son dönemde Marmara Denizi'nin tamamını kaplamasıyla gündemde. Deniz sıcaklığının yüksek olması ve denizin durgun olması müsilaj etkinliğini arttırıyor. Müsilaj, biyolojik ve kimyasal birçok koşulun bir araya gelmesiyle oluşuyor. Fitoplankton olarak adlandırılan bitkisel canlıların aşırı çoğalması, deniz sıcaklığının yükselmesi ve buna bağlı olarak bakteriyel aktivitelerin artmasıyla oluşan sümüksü, yapışkan bir yapı. Müsilajın oluşması için 3 temel sebep var. İlk olarak Marmara Denizi'nde bir süredir sıcaklığın normalde olması gerekenden 2-3 derece yüksek olması. İkinci olarak azot, fosfor gibi organizmaları besleyen maddelere ihtiyaç var. Bunlar da denize verilen atıklardan yoğun şekilde sağlanıyor. Marmara Denizi'nde büyük bir azot-fosfor yükü mevcut. Üçüncüsü ise iklim değişikliğine de bağlı olarak denizde yaşanan durgunluk. 2009 yılında İtalya'da deniz bilimleri uzmanları tarafından yayınlanan makalede son 200 yılda Adriyatik Denizi'nde sıkça görülen deniz müsilajının zaman içinde Tiren, Ege ve Marmara denizlerinde de görülmeye başlandığı ifade edildi. Adriyatik Denizi, Akdeniz'in bir parçası olan ve İtalya Yarımadası ile Balkan Yarımadası arasında kalan uzun bir körfez. 1980-2010 yılları arasında müsilaj salgınlarının sayısının katlanarak arttığı, yaşam süresinin ise 2 ila 3 ay olduğu biliniyor. Peki deniz müsilajı son 200 yılda hangi denizlerde ne sıklıkla görüldü, nasıl ve neden ortaya çıktı? İklim değişikliği ve su yüzeyinin ısınmasıyla bağlantılı olduğu belirtilen deniz müsilajının özel mikrobiyal biyoçeşitlilik içerdiği ve çevreleyen deniz suyunda bulunmayan patolojik türlere ev sahipliği yaptığı ortaya çıktı. Deniz müsilajı, deniz yüzeyinin ısınması ve bu kapsamda deniz karının oluşmasıyla ilişkilendiriliyor. Okyanus diplerinde oluşan ölü hayvanların, deniz bitkilerinin kalıntılarını içeren kara benzeyen bir madde olduğu ama içinde kum gibi inorganik maddeleri de barındırdığı belirtilen deniz karı, deniz müsilajına dönüşüyor. Dünya çapında Akdeniz havzasındaki son derece verimli ve sığ Adriyatik Denizi, büyük deniz müsilajlarından ciddi şekilde etkilenen bir alan. Müsilaj ilk kez 1729'da burada rapor edildi ve başlangıçta balık ağlarının tıkanmasına neden olduğu için kirli deniz fenomeni olarak tanımlandı. O zamandan beri müsilaj varlığı farklı zamanlarda rapor edilmişti. Ancak son 30 yılda bu fenomenin sıklığı önemli ölçüde arttı. Yüzeyde ve su sütununda yüzen deniz müsilajları uzun bir yaşam süresi gösterebilir. Deniz dibine yerleştikten sonra ise agregalar tortuları kaplar ve bazı durumlarda kilometreler boyunca uzayarak organizmaların oksijensiz kalmasına neden olabilir. Bunun sonucunda bentik organizmaların boğulması, turizm ve balıkçılığa ciddi ekonomik zararlar verir. Tarihsel raporlar Akdeniz'de son 30 yılda müsilaj sıklığının neredeyse katlanarak arttığını gösteriyor.
Denize dalmaya çalışan ancak başarılı olamayan sahildeki karabataklar kayalıkların üzerinde durmakla yetiniyor.